Düzce Beyköy yolunda seyreden ve alkollü olduğu belirlenen sürücü Hüseyin Varlı idaresindeki seksen bir A A J sıfır elli beş plakalı hafif ticari araç aynı yönde ilerleyen ve hasta taşıyan Kenan Alemdar idaresindeki seksen bir F N dokuz yüz kırk bir plakalı ambulansa arkadan çarptı. Kazada Hüseyin Varlı idaresindeki araçta bulunan M H ve Muhammed Efe Altundal yaralandı. Kazanın etkisiyle ambulansta bulunan acil tıp teknisyeni Dudu Güneş gözyaşlarına hakim olamadı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazaya karışan ambulanstaki hasta olay yerine gelen diğer ambulansla hastaneye kaldırıldı. Jandarma ekipleri hafif ticari araçta yaptıkları aramada tespit edilen bir adet tabanca ile alkol şişelerine el koydu.
Genç. Tabancalar kimin? Abi şoförün işte araba da arabayı kullanan. Alın arkadaşlar.
Hafif ticari araç sürücüsü Hüseyin Varlı ve aynı araçta bulunan iki kişiye sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal ettikleri gerekçesiyle tutanak tanzim edildi. Ayrıca İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz da olay yerine gelerek kaza hakkında bilgi aldı.
Biri başını çarptı biraz. Benim de ayağım. Hı hı. Ver.